Evet arkadaşlar, biz kanalımıza ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şunu sıfırlayayım.
Telefona vakit belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün Tek olmadan
Gezeceğiz böyle. Sadece gezmek mesela.
Herkes ışığına ben dostum karanlığa.
Şuna ben çıkardı karşıma, sen çıkamazsın aklımda, açtım arabadayım.
Kardeşlerin sözü var, alacağım onları lan mapuslar. Dönecekmiş. Seni sevmek bana her gün ölmekmiş. Ateş gibi sevmek. İçime seni
Çıkar bir karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yan geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini geçtiğimin ardından, kötüyüm bu ara ellerimden tutan ağzından. Zaten çıkamazsın aklımdan, geldi iki gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyin anam kaza. Sevgilimle falan konuştum. Hüzünlendim. Yazıştım daha doğrusu. Rus. Supra'yı alacağım. Gördüklerim. Biraz da Maltana içtim. Yani biraz dedim bakmayın, beş tane Maltana içtim. Bak bunda iyi arttırılır abi. Geleceğim lan amına koyayım kıy paraya. Ayastayım bir de. Normalden Ceyhan'da olsam Ceyhan'da da bu kadar ses açıyorlar, geziyorlar. Daha fazla açıyorlar Ceyhan'da. Ayastayım biraz kısmak zorundayım o yüzden. Lan bir gidip şu an biraz koyuyor lan merdiveni. İçtim oğlum lan, içtim lan. Sarhoşum amına koyayım. Biraz başım dönüyor. Ciddiyim, biraz başım dönüyor lan. beş altı tane maltana bitirdim. Nerede maltana içiyorum. Neden? Kasıyor biraz ya.
Dedim lamayı da yaparım ben amına koyayım. Manzara bu şarkıda. İsmi Manzara.
Karanlıkta yürüyor Karıştırır kafaları unuttu günlerle.
Şimdi bir dert.
Bulamıyor yaşamak için bile neden. Anlamını yitiriyor ise heceler. Düşüyorum yağmur gelme sana gelemem ama kalbim artık
Burada kesip alınmam ama. Bu ses müzikle.
Bu da benim sorun, konuşalım ama lütfen inan geceleri dur ya. Tutar mısın ellerimi gidelim oraya, olması dayanak gelirim inan ağrıyor bu sonu. Geçiremiyorum zaman ellerimde kayıp bir farklı bir dur.
Tanrım. İdare. Motor hasar gördü.
Kaçardım emin ol.
Çekeyim şuradan.
Senin kalbinde yanıyorum neden dedi bana. Gecelerden hep konuştuk ara döküyorum güzelliği ara. Bana geçer dedi. Yine kaybettim tamam. Durmak istedim. Düşmem buradaysan bir tane. Düştüm gözümden idare. Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tane. Sen kalanlarda bilsem kaçardım emin ol. Durman da bahane.
Şunu nasıl kaldırırım lan? Önüm adam akıllı göremem lan neredeyse. Hı? Bak şu an iyi. Şunu da kapatayım lan. Bak arıyorum seni.
Silemedi Bilsem siler misin sen şüpheler biri. Son bir isteğim vardır senden geçmişim. Tarihimden beter unutmamışım eğer. Senin gözümle kalbim senden beter. Yanımda
Sana kısırıyor hep ya. Adım ruhum sen bir ellerimde. Ayakta oturanları yoruma ayakta oturuyorum yazsın. Belki arkadaş oluruz. İmdat. Ne kim ya? Bak ben biliyorum kaza yapacağımı. Giyince size hayvan gibi gidiyorum. Anne ışıklarım da tutmuyor kimyam. Ne dağıtacağım oğlum. İçeride darbe yoktu. Vun. İşte sen taslak var. Var mısın yok musun? Benimle bu yarış yok. Tam kalalım.
Çabaladım inan her şey için bir sonuç alamıyorum, yok çözümüm. Tanrım elimden tutar mısın artık, isyanım yaşıyorken ve ölüşüm. Her gece ölümle dövüşürüm, duygu sözlerine dönüşürüm. Ben senin sokaklarında değil, sonun için bir caddede yürümüşüm.
Of. Çarptık mı lan biz? Lan oğlum ne çıkıyor lan birdenbire? Bak ben geçiyorum bak görüyorum. Orospunun çocuğu. He vallahi orospunun çocuğu. Görüyorsun geçtiğimi. İlk ben sonra sen, sonra benim karşım, sonra senin karşın. Orospunun çocuğu. İkinci sesi aşağı bir attım üç atayım derken. Öf. File. Neyin filesi? Beyler bir yorumlara yazın ya. Oğlum bak.
Ben buradan giderim amına koyayım. Bir şeritlik yerlerden iki yerlerden geçerim ben. Senin gibi sürücüyü sikeyim. Kapat lan şu direksiyon sürücüsünü. Şunu bir daha açmayın. Siz de açmayın. Yeminim açmayın ya. Hep aynı yerde göreceğiz burada da. Hep bana bakmayalım. Girdim. Durumları mesela. Orada olmuyordu, burada doldurmuyordu. Sesi yarım saat aradım bu sesi. Doldurum tabancamdaki silah çekme sesi var ya onu. Karaladığım zamanla geçiyorum neyse.
Gideli güle güle, dilediğin olsun diye gözüne kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, бо важко стало.
Eskiden sen böyle değildin.
Tabancamı bir kendime sıkamadım.
Bakın. Arkadaşlar. Bakmayın ona, bakmayın. Bir de buna bakın, böyle bir şey var.
Karaladım, zamanla geçiyor mu, iyileşmiyor yaralarım.
Bakın. İki defa yaptı lan birisi. Bakın bir defa yap bastım. Bir. Yine yapsın. Yok o yapmadı herhalde.
Geçiyor mu, iyileşmiyor yaralarım. Sensiz geçmiyor zaman, güzele aldandım.
Yayını kapatacağım.
Küçücük bir mahalle, senelerce harcandım. Söyle ne yapayım baba, söyle ne yapayım baba.